Selam arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz kalıpları e, karton altısından kendim döktüm. E, şu görmüş olduğunuz malzemeleri de bunlardan çıkardım. E, fakat bunları çok büyük araştırma yaptım. Araştırma yaptım derken e, piyasa koşullarında araştırma yaptım işin açıkçası. E, şu görmüş olduğunuz malzemeleri meydana getirebilmek için sadece e, dört yüz beş yüz lira gibi bir para harcamış oldum. Fakat şu an bunları döktüm. E, bisküvi olarak da pişirdim. Aralarında görmüş olduğunuz e, çiğ pişmiş, pişmemiş malzemelerimiz de var. E, bunları <coughs> pişirebilmek için sadece istedikleri fırının e, bana gelişi veya daha doğrusu müşteriye yansıması fiyat olarak on bir bin lira, on iki bin lira, altı bin lira, yedi bin lira bu civarlarda gelecek. Fakat çok güzel bir uğraşı olduğu için ben bunun üzerine düşerek e, fırında kendim yaptım. Bunu resimlerini atacağım. E, yaklaşık beş yüz lira civarında bir para harcamış oldum. Fakat şu malzemeyi şu şekilde bu hale getirebildim. E, çok zevkli, çok e, harika bir uğraşı. E, herkesin e, e, faydalanmasını istiyorum. E, daha, daha yeni başlayan arkadaşlar için e, yardımcı olmak için daha doğrusu e, mail adresimi de verebilirim. E, on bir on iki bin lira para harcayıp e, bu işe girdikten sonra e, bunları zaten yapabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. E, çok cüzi bir rakamlarla ben bunu şu an e, başardım ve çıkardım. Teşekkür ederim. İyi günler.